Evet arkadaşlar, öncelikle tekrardan merhabalar. Ben Orçun Turap Fırtına. Programlama temelleri ilk sorumuzun kodlarını yazmıştık sizlerle beraber. Bunun da videosunu çekmiştik. Bunları da yüklemiştik zaten. Arkasından bu videoda yazdığımız kodların, yani bütün hepsinin şurasında ufak bir sıkıntı oldu. O indi artı bir olarak yazdığım değerde sayı değeri olduğu için benim programı kabul etmedi. O yüzden onu sildim. Bu şekilde çalıştırma yapacağım. <coughs> Öncelikle şurayı bir silelim. Sizlerle beraber çalıştırmasını da kontrol edelim. Bakalım çalışıyor mu? Şöyle başka bir bakalım, bir sıkıntımız var mı? Sıkıntı yok gibi gözüküyor. Readline'ımızı yazdık. Tamam. Şöyle F5'imize basalım. Evet. Bilgisayar biraz yavaş. O yüzden biraz yavaş geliyor. Kusura bakmayın. Şu an yazılıyor mu? Deneyelim. Gördüğünüz gibi çalışım sağlıyor. Tabii ki bunu daha fazla değer yazabilirsiniz. Bir tane daha, iki tane daha yazdığınız zaman bu kesinlikle kapanacaktır. Çünkü kapanmasının sebebi buradaki ToInt32 değerimiz. Bunun üstüne geçmeyecek şekilde istediğiniz kadar sayı deneyebilirsiniz. Bu videonun da sonu böyle olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.